Herkese merhabalar. Bugün bereketin sembolü aşure hazırlıyoruz. Öncelikle aşureye hoş bir aroma vermesi için karanfilleri 10 dakika kaynatalım. Bir gece önceden ıslattığımız, sadece şok marketlerde bulabileceğiniz Anadolu Mutfağı aşurelik buğdayı ve suyu ekleyerek kaynamaya bırakalım. Daha sonra haşlanmış nohut, haşlanmış kuru fasulye, pirinç, suda bekletilmiş kuru üzüm, kuru kayısı, kuru incir ve biraz daha suyu ilave edelim. Önceden hazırladığımız karanfil suyu, çam fıstığı, fındık, toz şeker ve sıcak sütü ekleyerek kaynatmaya devam edelim. Kaselere paylaştırdığımız ve soğuduktan sonra dilediğimiz şekilde süslediğimiz aşurelerimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun.